Peki kimdir bu gençler? Kimlerdir Türkiye Gençlik Birliği üyeleri? O karanlık yıllarda neler yapmışlardı? Hatırlayalım.
Bu gözlerdeki umut hiç bitmesin diye. Onlara çağdaş bir okul yapmaya gidiyoruz. Tuğlasını, demirini, boyasını, çatısını, harcını köy çocuklarıyla birlikte yapıyoruz. Türkiye'nin birliğine harç koyuyoruz. Diyarbakır Bismil'in Cumhuriyet Köyü'ne okul yapıyoruz.
Oynayamadı. Bu en sonuncusu değil mi Elif? Bu hareket en son oynuyor.
Evet, en son en
En son oynuyor değil mi? En zor. En zordan başlarsak
Hayır, ben en zor değil, en, en kolay buldum.
Aramızda. Var diye biz de
Gençler yetişemiyor.
Taraf gazetesinin polis şefi yazarı Emrullah Uslu'yu fena yakaladı. T G B üyeleri Uslu'yu öyle bir ters köşeye yatırdı ki Uslu neye uğradığını şaşırdı.
Şimdi biz yazılarınızdan şunu anladık. Ee, bu balyoz tertibi, Ergenekon tertibi nasıl yapılıyor? Şu anda siz Türkiye Gençlik Birliği Genel Başkanı İlker Yücel'le görüşüyorsunuz. Size bir sürprizimiz var. Dan! Dan!
Taraf gazetesinin polis yazarı Emrullah Uslu fena çuvalladı. Uslu geçen haftaki köşesinde hiçbir belgeye dayanmadan Türkiye Gençlik Birliği'nin Profesör Doktor Süheyl Batum'dan para aldığını iddia etmişti. T G B üyeleri bunun üzerine Emrullah Uslu'ya öyle bir oyun oynadılar ki Uslu neye uğradığını şaşırdı.
Yani bu kadar kolay, yani sizin gazeteciliğinizin bu kadar basit olacağını zannetmiyorduk. Gerçi polis kökenlisiniz.
Bir T G B üyesi Uslu'ya itirafçıyım diyerek telefonla ulaşıyor. Uslu'ya C H P binasında darbe planı toplantısı yapıldığını söylüyor. Emrullah Uslu da işte buldum diyerek Hodri Meydan Süheyl Batum başlıklı bugünkü köşesinde T G B'li gencin Uslu'ya anlattığı hikayeleri aynen yazıyor. Uslu anlatılanlara o kadar inanmış ki uydurma hikayeye biraz da gazetecilik havası katarak aynen şöyle yazıyor. C H P'deki kaynaklarım Batum'un bu gençleri kullanarak C H P içinde seçim sonrasında bir darbeye hazırlandığını iddia ediyor.
Emre Bey çok kötü oltaya takıldınız. Yarın basın.
Gençlik Birliği üyesi gençler bugünlerde meydanlarda Atatürk'ün gençliğe hitabesini okuyorlar. Bugün de Ankara'da birinci Meclis binasındaydılar. Polisle karşı karşıya geldiler.
Hem dışarıda hem de içeride en yüksek perdeden duyuldu sesleri. Atatürk'ün gençliğe vasiyetini, nasihatını onun Cumhuriyeti ilan ettiği kürsüden okumak istediler. Polis müdahale etti.
Ayet mi bunlar?
O sözlerle başlamıştı tartışma. Türkiye Gençlik Birliği üyeleri gençliğe hitabeye sahip çıktıklarını göstermek için ilk meclisteydiler. Cumhuriyetin ilan edildiği meclisin kapısında okuyacaklardı hitabeyi. Polis de önlem aldı. Ama aynı anda içeriden de yükseldi sesler.
Ve istikbalinin ve istikbalinin yegane temeli budur.
Polis içerideki eyleme hazırlıksız yakalandı. Önce özel güvenlik müdahale etti. Ardından çevik kuvvet girdi devreye. Meclisin içinde gençliğe hitabeyi okuyan yedi genç gözaltına alındı.
Yakalama işlemi yapıyorum. Yakalama işleminde avukat görüşemez. Buyurun. Atatürk'ün kürsüsünden gençliğe hitabeyi okuyan yiğit kardeşlerimizi almadan buradan ayrılmayacağız.
Yaptığınız eylemin hiçbir tutar tarafı yok. İçerideki arkadaşlarınızın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne zarar vermekten, pervazlarını kırmaktan haklarında yasal işlem yapılacak.
Polis gözaltındakilerin kürsüyü kırdığını, devlet malına zarar verdiğini iddia etti. Gençler yalanladı.
İçeride malzemelere zarar verildiği yönündeki emniyetin ilk başta yaptığı iddia şu anda gözaltı gerekçelerinden kaldırılmış durumda.
Tam da polisle eylemciler bir kez daha karşı karşıya gelecekti ki C H P'li vekiller geldi eski meclisin önüne.
Sizleri son kez ikaz ediyorum. beş dakika içerisinde bu eyleminize son vermediğiniz takdirde zor kullanılarak dağıtılacaksınız.
Atatürk'ün gençliğe hitabesini
Peki ben size, Sayın Vekilim, ben sizi içeri götüreyim. Ben sizi içeri götüreyim. Atatürk'ün meclisinin pervazını kırmışlar. Göstereyim ben size.
Ya, hiç öyle bir şey yok. Kırdıysa sizinkiler kırmış.
Gelin vekilim.
Sizin adamlarınız kırmıştır.
Görevini yapan polisi bu şekilde idam etmeden önce ben size görüntüleri seyrettireceğim.
Hayır,
Ne diyeceksiniz o zaman Sayın Vekilim?
tamam, tamam. Benim gençlik kollarım yapmamıştır onu.
Ben T G B Biz yalancıyız.
Onlar yapmazlar.
Devletin polisi yalan söylüyor. Bunlar söylüyor.
evet.
Sonunda istekleri yerine geldi. Gözaltındaki yedi arkadaşları serbest bırakıldı.
Burası sömürge değil. Amerikalılara izin vermeyeceğiz. Burası onların çocuk bahçesi değil.
Amerikan askerinin kafasına çuval geçirdikleri için gözaltına alınan Türkiye Gençlik Birliği üyeleri serbest bırakıldı.
Yaşasın Türkiye Gençlik Birliği.
Bodrum Rus memleketi yeri değildir. Amerikan askerine geçit yok.
Öpüyoruz alnınızdan.
sekiz genç Bodrum Emniyetinde tutulurken dışarıda da onları aileleri ve yurttaşlar bekliyordu.
Atatürk gençliği görev başında, Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Türkiye Cumhuriyeti yani bunu tepki göstermesi gerekiyordu zamanında.
Alnından öpmek lazım o adamı, alnından öpmek lazım.
Evet.
Türkiye Cumhuriyeti çok güçlü askeriyesi var. Ee, bu askeriyenin yapamadığını üç tane genç arkadaşlarımız yaptı. Bence çok gurur verici bir şey yani bu.
Türkiye Gençlik Birliği Muğla Şube Başkanı Safa Parlak, Amerikan askerinin kafasına nasıl çuval geçirdiklerini anlattı.
Amerika gemisinden, Amerika savaş gemisinden çıkan e, iki tane Amerikan askeri, isimlerini hatırlamıyorum, tutup başına çuval geçirdik. E, İngilizce olarak Amerikan askerlerine söylediğimiz tek ve en önemli şey Yankee go home oldu. O gün bizim başına çuval geçirdiğimiz Amerikan askeri zaten ürkekçe kendini yere atmış. Ee, buna rağmen o Amerikan askerinin arkadaşı da o arkadaşını orada bırakıp kaçacak kadar namert bir kişiliğe sahiptir. Bunu biz sekiz kişi olarak gördük.
Safa Parlak neden bu eylemi yaptıklarını açıkladı.
Bu çuval daha önce Amerikan askerleri tarafından kurulan bir komplo sonucu bizim askerimizin başına Süleymaniye'de geçirilmişti. Biz de buna karşılık olarak bu çuvalı geçirdik. Aynı zamanda bu çuval geçirme eylemimiz ellerini kollarını sallayarak kanlı postallarıyla Türkiye topraklarında dolanan, üstüne üstelik daha iki gün önce yirmi dört tane Mehmetçiğimizi toprağa şehit vermişken işte bu halde topraklarımıza dolanan bu kan emicilere çok iyi bir cevap olacaktır. Atatürk gençliği görev başındadır.
Yaşasın Türkiye Gençlik Birliği! Mehmetçik Johnny'ye kalkan olamaz.
Türkiye Gençlik Birliği üyeleri eylemi hem görüntüledi hem fotoğrafladı. Ancak Amerikan askerinin başına geçirilen çuval görüntüleri emniyetin elinde.
Memleket yeri değildir. Amerikan askerine geçit yok.